Kapımızdaki tehdit. Metsamor. Ermenistan'daki Metsamor nükleer tesis, Türkiye için çok ciddi bir risk unsuru taşımakta. Iğdır'a sadece 16 kilometre uzaklıkta bulunan Metsamor nükleer santrali, 2005'te teknik ömrünü tamamlayan ancak Ermenistan hükümetinin uzatma kararıyla faaliyetlerini günümüzde de sürdüren bu nükleer santral, hem ülkemiz hem de Orta Asya için çok ciddi bir tehdit oluşturmakta. Peki bu santral ne zaman, nerede ve ne amaçla kurulmuş? Metsamor nükleer santrali 1977 yılında Sovyetler Birliği tarafından Ermenistan'ın Metsamor şehrinde inşa edilmiştir. Türkiye-Ermenistan sınırında inşa edilen bu santral, Erivan'a 36, Iğdır'a ise yalnızca 16 kilometre mesafede bulunmakta. Bu santralin güvenliği Ermenistan kadar Türkiye, diğer bölge ülkeleri ve Avrupa için de hayati bir öneme sahip. Yakın tarihlerde yaşanan nükleer facialar, Çernobil ve Fukuşima ile ortak özelliği, Metsamor'un da aynı zamanda yapılmış ve hizmet vermiş olmasıdır. Peki neden bu kadar tehlikeli? İlk nesil Sovyet teknolojisiyle inşa edildi. Olası bir kaza halinde koruyucu işlev görecek yeni nesil santrallerde bulunan 2 metre kalınlığında çelik bariyeri yok. Diğer ülkelerde kullanımından vazgeçilen basınçlı su soğutma sistemiyle çalışıyor. Fakat dağlık arazide konumlandırıldığı için çevresinde kaza halinde soğutma yapmaya yetecek kadar su bulmak da mümkün değil. Bu santralin güvenlik riskinin artmasını sağlayan diğer bir özelliği ise Ağrı Dağı fay hattı üzerinde konumlandırılması. Bu konum birinci dereceden deprem bölgesidir ve 1988'de Gümrü yakınlarında meydana gelen Spitak depreminde Ermenistan'da 20 bin insan öldü. Bu depremin ardından büyük hasar alan ve 1989'da kapatılan santral 1993'te tekrar kullanıma açıldı. Ki bu santralde deprem direnç sistemi de hala yok. Bu santralde kullanılan nükleer yakıtın tedariği de riskli. Uranyum Rusya'dan hava yoluyla taşınıyor. Çünkü Ermenistan'ın komşularıyla kara sınırları kapalı. Meydana gelecek nükleer felakette Türkiye'nin özellikle de doğusu ciddi bir şekilde etkilenebilir.
Metsamor'la ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen bir soru önergesine ülkemiz Dışişleri Bakanlığı 2019'da yaptığı açıklamada şöyle diyor. Metsamor Nükleer Güç Santrali'nin nükleer güvenlik şartlarının getirdiği güncel teknik standartlarda olmadığı, Avrupa Birliği ve Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı gibi uluslararası kuruluşlarca tespit edilmiştir. Bir nükleer santralin kapatılması münhasıran o ülkenin yetkisi altındadır. Diğer yandan Ermenistan'ın da taraf bulunduğu Nükleer Güvenlik Sözleşmesi'nin gözden geçirme toplantılarında, Nükleer Emniyet Konferansı ve diğer ilgili platformlarda doğal afetlerin yaşandığı bir bölgede ve sınırımıza çok yakın mevkide konuşlu, ilkel ve eski bir teknolojiyle işletilen bir santralin tüm bölge için gerçek bir risk unsuru teşkil ettiği ülkemizce vurgulanmaktadır, denildi. 2016 yılında Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın yayınladığı raporda, Metsamor Nükleer Santrali'nin uzun süre çalışması için ciddi bir şekilde yenilenmeye ihtiyaç duyduğunu ortaya koydu. Avrupa Nükleer Güvenlik Düzenlemeleri Grubu'nun 2016'da Metsamor hakkında yayınladığı raporda, yüksek deprem riski taşıyan bir bölgede yer alan bu santralin acil durum yönetim planlarının yetersiz olduğu vurgulandı ve dayanıklık testlerinin acilen yapılmasını tavsiye etti. Bu nükleer santralin tehlikesinin farkında olan Avrupa Birliği, 2017'de imzaladığı kapsamlı ve geliştirilmiş ortaklık anlaşmasında nükleer güvenliğin sağlanması açısından Avrupa Birliği'nin bu santralin kapanması ve sökülmesi için Ermenistan'la gerekli işbirliğinin yapılacağı ve en erken şekilde planlamaların yapılacağı belirlenmişti. Fakat ne yazık ki o zamandan bu zamana kadar herhangi bir hareket söz konusu olmadı.
Ülkemizi çok yakından ilgilendiren ve tehdit eden Metsamor nükleer santralinden bahsettik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Yeni içeriklerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.